Değerli izleyenler, bugün Gönen Şaroluk Mahallesi'ndeyiz. Şaroluk Mahallesi'nde 28.500 metre bir tarlamız var. Kadastro yoluna cepheli. Bakın burası yol. Araçla gördüğünüz gibi araçla geldik. Toprak bir yolu var. Daima açık bir yol. Tabii kışın toprak olduğu için çamur olur. Bilginiz olsun. Ana yola, köyler arası ana yoluna 850 metre mesafede içeride kalan bir yer. Efendim, Şaroluk Mahallesi'ne de köye de 2-2,5 kilometre mesafede. Etrafı ormanla çevrili. Burada 28.500 metre bir tarlamız var. İster yatırımlık, ister hayvancılık yap. Altı dere, altında bir dere var. Az ilerisinde bir çeşme var. Efendim, su sorunu pek yok. İdare eder hayvancılık için. Efendim, arazimiz %10, %20 meyilli bir arazi. Aşağısı dere. Evet, böyle bir gösterelim arazimizi. Bakın sınırlarımız, bu ufak ağaç var burada. Burayı gösterelim. Efendim, böyle gel Mehmet amca, gel böyle. Evet, bakın burada sınır. Şu ağaçların boyunda buradan aşağı doğru iniyor. Aşağıda kavak ağaçları var. Bakın kavak suda yetişir. Aşağıda su var. Dere var. O yüzden büyük büyük kavak ağaçları var tarlamızın içerisinde. Efendim, bayağı bir ağaç da var. Alt kısmı ağaçlık. Efendim, o ağaçlar da tarlamızın içinde. Bakın yerimiz böyle %10, %20 meyilli bir arazi. Böyle hafiften aşağı doğru iniyor. Yaklaşık yola yani belki 200 orayı. Evet. 300-400 metre kadastro yoluna cephesi var. Şimdi biraz yürüyelim böyle. Evet. Bakın bu sağlam bir yolu var. Kadastro yolu bu. Olduğu gibi yola cepheli. Şöyle gösterelim şurada. Bakın burada sanki tarla bölünüyormuş gibi sağ tarafı gösteriyor ama tarlamız öyle devam ediyor. Büyük ağaçlar tarlamızın içinde. Evet. Tarlamızın bu kısmına geldik. Bakın burada da hafif bir meyil var. Çok fazla bir meyil yok. Efendim aşağıda dere var. Kavak ağaçlarını gösterelim. Bakın ne kadar büyük. Epey bir ağaç var tarlamızın içerisinde. Burada sınırda hemen şu ağaçların orada. Şu görünen ağaçların oradan gösterelim. Şöyle yürüyelim.
Şöyle bir gösterelim. Bakın buralar düzgün, çok hafif bir meyil var. Kavak ağaçları içinde. Şu aradaki sıra ağaçlar da tarlamızın içinde. Arabayı gösterelim. Arabayı durdurduğumuz yerden sınır öyle yaklaşık bir 150 metre, 200 metre cephe var. Bu ağaçlar olduğu gibi içerisinde. Burası temiz. Bakın tertemiz. Efendim sınırımız da buraya kadar geliyor. Evet. Tarlamızın sınırı bu ağaçlar oluyor. Bu baştaki sınırı. Yol da öyle devam ediyor. Efendim şimdi böyle biraz daha aşağı doğru yürüyelim. Bakalım şöyle. Evet. Evet. 28.500 metre tarla Şaroluk mahallesinde. Güzel bir tarla. %10, %20 meyilli bir tarla. Yola, kadastro yoluna olduğu gibi 150-200 metre kadastro yoluna cepheli. Efendim tarlamız burası. İçinde devasa kavak ağaçları var. Bayağı meyve ağaçları da var. Ceviz var, elma var. Orada yabani. Mehmet amca ne o?
Erik.
Erik ağacı bak. Erik ağacı var. Efendim çeşitli meyve ağaçları da var. Altında dere var. Su var. Su olmazsa kavak olmaz. Efendim bu ağaçların bir kısmı tarlamızın içinde. Ama net olarak sınırlarını bilemiyorum. Hani açıkça söyleyeyim. Efendim ama tarlamız bu aşağı kadar iniyor. Şöyle bir gösterelim. Şu kısımları da bir gösterelim. Bakın mesela bu içindeki bu kavaklar buraya ait. Tarlamıza ait. Biraz daha böyle yürüyelim. Buraya bir tahtadan bir havlu yapmışlar. Efendim ne için yapmışlar bilmiyorum ama.
Meyvelere hayvan girmesin diye.
Evet. İşin uzmanından, <laughs> köyde doğmuş, köyde büyümüş, işin uzmanından cevabı aldık Mehmet amcadan. Evet. Şimdi bakın bayağı bir ağaç var. Ceviz var. Bakın ceviz de su olmadan ceviz olmaz.
Evet. Bakın ceviz. Cevizi gösteriyoruz. Ceviz ağaçları var. İçerisinde epey bir ceviz ağacı var. Evet. Böyle yukarıya doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Evet. Erik ağacı var. Evet, yabani erikler var.
Yok.
Ne bu eriğin adı?
Bardacık eriği.
Ne?
Bardacık eriği.
Bardacık eriğiymiş.
Çok güzel olur meyve.
Bakın. Erik. Tatlı mı acaba? Bismillah. Evet. Evet, eriği yiyorum. Şöyle mayhoş bir tadı var. Ne tatlı. Böyle biraz ekşiyle tatlı arasında. Çok güzel. Güzel erik. Buyur kameraman bey. Evet. Tarlamızın içerisinde çeşitli meyve ağaçları var. Gördüğünüz gibi ceviz var, erik var. Bu tarz erik var. Efendim. Kavak var. Güzel bir tarla. Şöyle şu tarafı bir gösterelim. Bakın bu orta kısımdan ağaçlar sırayla iniyor. Burada da bir yapılmış. Şurayı gösterelim. Bakın ağaçlar ne kadar büyük. Koruluk olmuş resmen. Evet. Burada ne yapılmış?
Burada koyun kapanmış burayı.
Evet. Buraya koyun kapanmış. Evet, köylü buraya koyunlarını getirmiş, burayı kapatmış. Demek ki akşamları kapatmış. Gündüzleri de açmış. Hayvanlar burada yayılmış. Aşağıda su da var. İleride çeşme de var. Yolu var. Güzel bir yer. Burası Balıkesir Emlak tarafından satılacak. Doğayı sevenler, doğayla iç içe olmak isteyenler, şehirden bıkmış, büyük şehirlerin trafiğinden, stresinden bıkmış, geleyim benim de bir tarlam olsun, doğayla iç içe olsun diyorsanız güzel bir tarla. İster çiftlik yap, ister hayvancılık yap. Her işe uygun bir tarla.
28.500 metre, içinde bol bol ağacı olan bir tarla. Balikesir Emlak tarafından satılacak. Sizi de Gönen'e, biz Gönen'deyiz, Balıkesir'de değiliz. Bazı arkadaşlar Balikesir Emlak, Balıkesir'e gidiyorlar. Bizi arayın, teyit edin. Biz Gönen'deyiz. Ofisimize bekliyoruz. Bu ve buna benzeri yerleri elimizde oluyor. Her bütçeye uygun arazilerimiz mevcuttur. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi oradan güncel bir şekilde takip edebilirsiniz videolarımızdan. Ayrıca web sitemiz de var. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Şaroluk Mahallesi'ndeki gezintimiz sona erdi. Sizi ofisimize bekliyoruz. Hayırlı günler. Son olarak şöyle bir daha bir gösterelim tarlamızı.